Karadeniz'in düşman işgalinden kurtuluşunun tek kutlandığı yer Giresun'da Görele ilçesi. Şu andaki adı Doğankent ama olması gereken adı Harşit. Nasıl Çanakkale bizim için çok kutsaldır, Doğu Karadeniz'de de Harşit çok kutsaldır. En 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 önemlisi Doğankent adının artık layıkı olan Harşit'e çevrilmesi.
Sevgili HARŞİT T V izleyicileri, sempozyumdan sonra açıklanan bildirgeye devam ediyoruz. Şimdi yanımızda Giresun'un başarılı belediye başkanlarından Görele Belediye Başkanımız Sayın Tolga Erenler yanımızda. Başkanım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bugün ve dün çok güzel günlerde e, belki aç olduğumuz ama bir türlü doymak bilmediğimiz bilgiler vardı. Ha, doyduk mu? Belki tam olarak da doymadık ama e, çok güzel bir sonuç ortaya çıktı bu sempozyumdan sonra. E, sonuçla ilgili neler düşünüyorsunuz? Özellikle de Harşit Belediyesi olması konusunda ve e, çıkan sonuçla ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum.
Şimdi öncelikli olarak bu güzel sempozyuma emek veren başta e, Giresun Üniversitesi'ni ve Kültür ve Turizm Bakanlığımızı tebrik ediyorum. Ve destek veren her kurumu ayrı ayrı tebrik ediyorum. Demin de demiş olduğunuz üzere esasında e, çok uzun yıllar önce yapılması gereken bir sempozyumdu bu. Biz de bu yörenin çocuğuz. Ben de Göreleliyim biliyorsunuz ve Karadeniz'in düşman işgalinden kurtuluşunun tek kutlandığı yer Giresun'da Görele ilçesi. Biz Rus işgaline iki yıl boyunca maruz kalan bir ilçenin evlatlarıyız. Ve hemen ötemizde belki de yirmi yirmi beş kilometrelik bir hat boyunca da şu andaki adı Doğankent ama olması gereken adı Harşit'ta çok büyük bir destan yazıldı. Yani bu destan bizim için Küçük Çanakkale, bunu söyleyebilirim. Ama bunu kimler biliyor? Belki Harşit'te oturan çocuklarımız, Görele'de oturan çocuklarımız, Giresun'da oturan çocuklarımız bile haberdar değil. Bu esasında bizim bir tarihimiz. Ve aradan yüz yılı aşkın bir süre geçti ve artık bence günü geldi. Nasıl Çanakkale bizim için çok kutsaldır, Doğu Karadeniz'de de Harşit çok kutsaldır. Dolayısıyla ben sonuç bildirisinde açıklanmış olan maddelerin hepsinin altına imzamı atarım. Özellikle bunun hem bir film haline getirilmesi, hem çocuklara sevdirilmesi için çizgi film haline getirilmesi ve en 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 önemlisi Doğankent adının artık layıkı olan Harşit'e çevrilmesi. Çünkü ben Göreleliyim. Görele'ye gelen, ben Doğankent'ten gelen kimseye Doğankent'ten geldin demiyorum. Nereden geliyorsun hemşerim? Harşit'ten geliyorum.
Hatta Haşit.
Haşit. Hatta Haşit'tir. Dolayısıyla ben bu ismin e, tekrar takip edilerek olması gereken ismine döndürülmesinin taraftarıyım ve imzamı da atacağım buna.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.